Merhabalar dostlar, arkadaşlar 18 Mart 2025 16.24'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Bakın arkadaşlar, bugün seans kapanmadan 1,5 saat önce ama dün zaten bu haber gelmişti arkadaşlar. Benzeri, daha doğrusu açıklamasıyla beraber gelmişti. Haber gayet de güzeldi. Şimdi baktığımız zaman nasıl güzel onu anlatalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla, bakın borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Şimdi burada esas dikkat çekici yükselen ama bir tane daha hisse var. Mesela Söktaş Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ hisselerinin 1.767.372 adedini Muzaffer Kayhan satmak için başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Tabi bunu ister küçük yatırımcıya isterse ne diyelim fon veya işte kurumsal şirketlere satabilir ama neticede bir satış söz konusu. Bunun dışında arkadaşlar bakın Barış Göktürk, Burak Göktürk, Ferhan Göktürk ve Yüksel Göktürk toplam 24 milyon arkadaşlar 771 bin 126 adedi satmak için başvuruda bulundular. Peki hisse ne yaptı? Hisse tabii ki bugün uçtu. Nasıl yani, hem satıyorlar hem hisse uçuyor arkadaşlar. Sattıkları yerler fon ve bunlardan bir tanesi Norveç Yatırım Fonu arkadaşlar. Onu da özellikle söyleyelim. Buradan dolayı da hissede ciddi bir hareketlenme oldu. Bakalım devamı gelecek mi? Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.